Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir bilgi vermek istiyorum. Kanal emojilerimiz artık tam olarak belli oldu. Ben üç gün önce bir T P paylaşmıştım arkadaşlar. O T P'ye de demiştim ki burada iki tane oy var. Ee, biri böyle işte tatlı şeyler. Diğerleri de çoğunlukla meyve, bir tane de kalp arkadaşlar. Evet, şimdi kanal emojilerimiz hangisi olsun diye sormuştum ben sizlere. Ee, siz de yetmiş beş e, olarak, yani yetmiş beş kişi alttakine yirmi beş kişi, yani bir kişi de üsttekine verdi. Evet, bu T P'ye oy verenler yorumlara yazsın bu arada. Evet, ve artık kanal emojimiz belli oldu. Karpuz, kiraz, çilek ve kalp arkadaşlar. Bu şekilde. Şu an ben size de bilgi vermek istedim. Bakın, bunun videosunu da paylaşacağım böyle short video edit olarak arkadaşlar. Şu an editliyorum arkadaşlar. Size de göstermek istedim sadece. Evet, sadece bu bir bilgi videosuydu arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle göstereyim size. Emojilerimizi kapatalım videoyu. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
And I move and I, yeah. I get so tired of making me take your night. Predicting it's all that I do, cause yeah. I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that, I know you need that. The way you're moving your body don't need your feedback. I know it makes sense, don't know I play pretend. I guess the seasons change.